Söz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
İstihdam nasıl sağlanacak? Yani onlarca veterinerlik fakültesi var ama kaç veterinere ihtiyaç var?
Hı hı. Evet.
Yani bu istihdam nasıl sağlanacak? Ee, öğretmen fazlalığı var ama yeterli alan yok. Bunu nasıl sağlayacaksınız?
Yani öğretmenler konusu benim katıldığım bütün söyleşilerde, programlarda dile getirdiğim bir konu. Bir kere sistemde zaten bir matematik hatası var.
<laughs> Evet.
Türkiye'de TÜİK'in rakamlarına göre bile yüz yetmiş yüz seksen bin öğretmen ataması olduğunda bugün Türkiye'deki öğretmen sorunu ortadan kalkıyor. Yani atanamayan öğretmenlerden yüz seksen bin tanesini atadığımız zaman hiçbir okulda öğretmen eksiği olmuyor ve çok insani şartlarda, hani sınıfların kapasitesi de çok arttırılmadan normal şartlarda yüz seksen bin öğretmenle Türkiye'de öğretmen sorunu kalkıyor. Peki Türkiye'de kaç tane öğretmenlik mezunu var? sekiz yüz bine yakın. Yani siz devlet olarak yüz yetmiş yüz seksen bin öğretmene ihtiyacınız olan yerde sekiz yüz bin kişi mezun etmişsiniz. Bu zaten matematik hatası, sistem hatası.
İşte istihdamı siz nasıl sağlayacaksınız? Bir istihdam yok çünkü.
Evet, yani işte bunun bir kere planlaması yapılması lazım. Devletin akılcı bir politikayla bundan on sene sonra, on beş sene sonra bile kendisine ne lazım biliyor ve buna yönelik bir eğitim sistemi inşa ediyor olması lazım. Yani sizin yüz seksen bin öğretmene ihtiyacınız varsa iki yüz bin öğretmen mezun edersiniz. Belki başkaları mezun olduktan sonra başka alanlara yönelir diyerek bu sistemi kurarsınız. Siz zaten altı yüz bin kişiyi işsiz kalacağını bile bile ya da daha doğrusu kendi alanında çalışmayacağını bile bile mezun ediyorsunuz. Bir kere sistemi bir doğru kurmak lazım. İhtiyaca göre.
Kontenjanları kapatmak gerekiyor.
Tabii ki ihtiyaca göre dizayn etmek lazım. Çünkü çağ değişiyor. Başka meslekler öne çıkıyor. Başka teknolojiler gelişiyor ve alanları, kontenjanları oralara yönlendirmek, yönlendirmek lazım. İkincisi üretimi teşvik etmek lazım. Yani bizim ülkemizin çok ciddi kaynakları var. Bugün dünyadaki en çok vergi toplayan, yani vatandaşın en çok vergi yükü bindiren ülkelerden bir tanesiyiz. Çok ciddi de gelirler toplanıyor. Ve biz bunları ne yapıyoruz? Rant projelerine gömüyoruz. İktidarın işte o ortadan kaybolan dört yüz on sekiz milyar dolar şeyi var ya, bugün Türkiye'deki bütün insanların işsizlik problemini çözebilecek, hatta daha fazlasını çözebilecek bir para. Ama biz o rant projelerini aktarıyoruz. Bugün Türkiye'de fabrikalar, insanlar iş alanları kurmak yerine Kanal İstanbul gibi anlamsız bir rant projesine paraları gömmeye, daha doğrusu oralara yönlendirmeye çalışıyoruz.